Buyurun efendim.
Abi efendin kadar. Arkamdan gizli gizli niye sokuluyorsun sen ya? Sinsi sinsi.
Sipariş verecek misiniz? Sonra mı geleyim?
Menüyü alayım ben. Ben garson arkadaşa sipariş veririm. Siz kendinizi yormayın.
Garson yok bugün. Siz kararınızı verin, seslenin, ben hemen gelirim.
Anladım. O zaman şey yapalım ya, ben su alayım. Azıcık susamışım daha.
Anlamadım.
Ben de anlamıyorum ki abicim ya. Söylemesi ayıp. Eczaneye ilaç alacağım diye yola çıktım. Gözümü bir açtım, yanımdan karlı dağlar geçiyor. Bir baktım buradayım. Şey soracaktım, ne soracaktım? Burada çalışan bir tane garson arkadaş vardı böyle tıfıl. Göremedim de kendisini.
Pınar mı? O çıktı demin. Okula gidecekti. Tanış mısınız?
Hiç tanımıyorum. Ne okulu ya? Onun okul bitmedi mi ya? Allah Allah. Cübbeli fotoğrafı vardı. Hayır avukatlık yapıyor desem avukatın burada ne işi olur onu bilemedim.
Kardeşim sen neden sordun Pınar'ı? Bir dalga mı var? Balık da yemiyorsun zaten. Derdin ne senin?
Vallahi dert mert yok, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, benim yeğenime ders verecekti. Öyle konuşmuştuk. Şeyde okumuyor muydu bu kız ya?
Şehremin Üniversitesi.
Eh yaşa. Şehrimindeki.
Yok, Pendik'teki. Ek iş de mi yapıyor bu kız? Okumak için para lazım, parasızım deyip de girdiydi işe. Öyle bir şey varsa kovarım ben bunu.
Abicim yok, ne kovmasından bahsediyorsun sen ya? Ben bir teklifte bulundum. O da hani ilk başta kabul etmedi ama sonra konuşunca tabii şey yaptı yani, kıramadı beni.
Ondan bazen erken çıkıyor demek ki işten. Dur, ben sorarım ona bunun hesabını.
Abi hesap soracak bir şey yok. Abi sen neyin hesabını yapıyorsun ya? Niye olayı büyüttün hemen? Şey yapalım, ben kaçayım hemen. Şimdi koşsam yetişirim belki ha?
Koş yetiş. Daha otobüse binememiştir bile. Yetiş de de ki bir daha da gelmesin. Yalancıyla, dolandırıcıyla işim olmaz benim.
Abi yalanlık dolanlık bir şey yok ya. Allah aşkına ne yapıyorsun sen? Ne yaşıyorsun sen ya? Niye fevzi kararlar veriyorsun hemen? Yapma öyle bir şey. Tamam ben vazgeçtim ders almaktan. Zaten onun ders verecek kimse de yokmuş. Ya vermiyormuş kimseye ders mers. Öyle bir şey yok yani. Ders yok yani.
3 aydır koynumda yılan beslemişim. SSK'sını bile yaptıracaktım az daha. Ah salak kafam ah!
Ay amına koyayım. Kızcağızı kovdurttuk ya lan. Bu nasıl üniversite lan? Bizim memleketteki köy işleri binası bundan büyük. Balkonu var ya lan. Beraberiz. Yakışır. Yakışır ne lan? İlişkiler, bilimler, gazetecilik, rektörlük, kantin. Rektör işletiyor ella. Hukuk nerede? Allah Allah. O cübbe neyin nesiydi o zaman? Ne oluyor lan?
4.
Hocam, ilgili yönetmeliklerde 15 dakika sınava geç kalan girebilir yazıyor.
Güzel. Geç kala kala ezberlemişsin yönetmelikleri yani. Ne 15 dakikası? 25 dakika oldu başlayalı. Alamam seni sınava.
Hocam almanız lazım. Yani bir dönemim daha gider o sınava girmezsem. O kadar çalıştım ben ya.
Bir dahaki dönem alırsın Pınar. Yapacak bir şey yok. Yönetmeliklerle dönüyor burası. Kendin 15 dakika dedin, 25 dakika oldu. Alamam. Hem tekrarlı dersler %50 indirimli.
Hocam inanın dışarıda zaten işte çalışıyorum. O parayı denkleştirmek çok zor oluyor. Ekmeğimi kazanırken modundayım. Bir güzellik yapsanız. Ha?
Hoca sen de amma uzattın ya. Kopya çekmemiş, bir şey yapmamış. Alıversen sanki ne olacak?
Sen kimsin ya? Yok, almıyorum ikinizi de.
Hocam arkadaş zaten çok geç geldi. Yani siz onu almasanız da olur. Siz beni alın.
Pınar, zorlaştırma işi. Bak üniversiteler karışık zaten. Sesini yükseltme bana. Almıyorum.
Tamam hocam tamam, şöyle yapalım. Ben girmeyeyim sınava, öyle fedakarlık yapayım. Pınar arkadaşımız çok çalıştı hocam. Onu alın siz ya.
Sen kimsin ya?
Ya sen bir karışma sana.
Arkadaşım sen ne Nemrut çıktın ya. Ben seni savunuyorum herhalde.
Hocam dönem diyorum, uzayacak diyorum. Beni alın sınava ne olur ne olur. Alın beni sınava, ben gireyim sınava. Alın beni. Ha?
Hocam bir sorun mu var?
Pınar, var mı bir sorun?
Var tabii hocam. Yok param yok. Yani dönemi tekrar edemem. Hadi alın beni sınava, ben gireyim buradan böyle dümdüz gideyim. Ha?
Olmaz dedim.
Hocam lütfen bak görüyorsunuz arkadaş biraz düşkün pesent bir durumda. Lütfen.
Sen kimsin ya? İkide bir lafa karışıyorsun.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa sana ne lan dört göz.
Hocam lütfen. Hadi ben gireyim sınava. Hadi hadi. Ha?
Hocam sıkayım mı?
Hocam ben bir gireyim sınava. Ondan sonra neyi sıksa.
Yandım. Aman Allah'ım gözüm yandı. Ah!
Allah Allah. Ya memur bey, polis diye bir durum yok. Biber gazıyla girişler ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim. 5 kişiydiler. Ya bir yumruklaşma oldu, olay bu yani.
Amirim. Birlikte gidelim, bunu da alın.
Ne? Arkadaş. Al ya bırak. O yumruğu sen bir bırak. Bırak sen o yumruğu bak ben sana ne göstereceğim. Yalnız o çöpü oradan bir çekersek.